Sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başak olanlar hoş geldiniz. Ben Camellia. Benimle henüz yeni tanışanlarınız varsa aşağıdaki ücretsiz abone ol butonundan kanalıma abone olabilir. Zil bildirim işaretini de açarsanız her yeni videomdan haberiniz olur. Önümüzde güzel bir Eylül ayı var. Bu Eylül ayında neler yaşayacaksınız? Henüz sizin burcunuzda bir Merkür Retrosu var. Eylül 14'te sona erecek. Artık düz konuma geçecek. O zaman zarfı içerisinde hayatınızda neler olacak? Buna yönelik bir enerji açılımı yapalım. Daha sonra kehanet kartımızı çekelim. Öncelikle olumlamayla, bir manifestle başlayalım. Tüm sıkıntılarımdan kurtuluyorum. Evrende var olan bolluk, bereket, şans, sağlık, şifa, mucize, kazanç enerjilerine kendimi açıyorum. Bu enerjiler hayatıma sonsuz, sınırsızlık derecesinde akıyor. Alıyorum, kabul ediyorum. Namaste diyoruz ve genelin hayrına kolektif bir açılım olacaktır. Bilginiz olsun. Şimdi açılımımıza yoğunlaşalım ve Başakları neler bekliyor? Eylül ayında hangi alanlarda neler yaşayacaklar? Buna yönelik bir açılım yapalım. Daha detaylı bilgiler için Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Bu arada videomu beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı da video altına eklemeyi unutmayınız. Evet Başaklar, yükselen Başaklar, Ay burcu Başak olanlar Eylül'de ne yaşayacaklar? Bakalım. Şimdi hayatınızla ilgili aldığınız bir kararı çevrenizle paylaşacağınızı görüyorum Eylül'de. Devam eden bir mücadelenin sonucunda köklü bir değişime adım atacağınızı, etrafınız tarafından manipüle edildiğinizi, Eylül'de hayatınız hakkında herkesin yorum yaptığı bir dönem.
Siz şimdi aldığınız kararı sevdiklerinizle, dostlarınızla ya da etrafınızdaki ailenizle de dahil olmak üzere paylaşıyorsunuz. Tabii ki itiraz ediyorlar Eylül'de size onlar ama siz bu mücadeleye devam ediyorsunuz. Artık ben kararımı verdim, dönmeyeceğim kararımdan diyeceksiniz. Onlar yine bir şekilde düşüncelerinize müdahaleye devam edecekler. Fakat sonrasında alacağınız size uzak mesafelerden güzel haberlerle birlikte yeni bir girişimde bulunacağınızı görüyorum. Bir hayatınızla ilgili ister iş alanında isterse aşk alanında olsun yeni bir girişime başlayacaksınız. Bu girişim için bayağı bir zamandır beklediniz. Aslında oluşmasını şartların bir anda tahmin edilemeyen bir şekilde gelişen olaylarla birlikte siz bir anlamda sanki insanların keşfetine düşeceksiniz. Yıldızınız parlayacak. Yükseleceksiniz. Ve o yeni yolda masumane, güzel duygular içerisinde ilerlerken size söyleyebileceğimin tedbirli olmanız gerektiği. Kendinizle ilgili özel eşyalarınızı, evraklarınızı, kimliğinizi, pasaportunuzu hiçbir yerde unutmamalı Eylül ayı içerisinde. Çünkü gideceğiniz yerde size lazım olacak bazı şeylerle ilgili tedbirsiz davranışlarla kalmamanızı öğütleyebilirim. Gelecekle ilgili güzel planların aktive olduğunu, aslında bir anlamda beklenen bazı gelişmelerin, tıkanan bazı yolların ya da uzayan bazı işlerin Eylül ayında çözümleneceğini söyleyebilirim. Yeni bir okula başlamak isteyenler aslında bunun için uzun zamandır plan yapsanız dahi şartlar sizin elinizde olmadığı için eğitimle ilgili oluşamayan şartlardan dolayı başlangıçlar yapılamamış. Yine itirazlar var. Ne işin var? Neden gidiyorsun? Okuman çok mu şart şimdi? Ya da ikinci bir üniversite okuyacaksınızdır. Bununla da ilgili müdahaleler ama size lazım. Sizin bunu yapmanız lazım. Ya da bulunduğunuz işten ayrılıp başka hedefinizde olan bir işe yönelmek istiyorsunuz. Yine müdahalelerle karşılaşıyorsunuz. Ama bu sizin için kaçırılmayacak bir fırsat haline gelecek. Siz bu değişikliği yine yapacaksınız. Yer değiştireceksiniz. Bulunduğunuz yerden ayrı bir yere gideceksiniz. Kesinlikle ve kesinlikle şehir ya da ülke değişikliği kaçınılmaz şekilde yaşanacak. Ayrıca sağlığınızla ilgili bazı kontrollerden geçmeniz gerekebilir. Kemiklere, bacaklara, kollara bir şekilde omurilikle ilgili bölgeye dikkat edilmesinde, sırtta hafif ağrı olabilir, buna dikkat edilmesinde fayda var. Yine de bir kontrolden Eylül'de geçebilirsiniz.
Kişisel alanınızla ilgili büyük gelişmeler yaşayacağınızı görüyorum. Önemli olanın siz olduğunuzu, aslında etrafınızda aileniz de yok. Aslında etrafınızda fazla arkadaşınız da yok. Siz, siz olarak aslında değişime uğrayıp bir yola çıkacaksınız. O yüzden de kişilerin düşünceleri artık sizi engellememeli. Zaten alacağınız güzel haberlerle birlikte, ki bu haberler bayağı uzaktan gelecek size. Bununla birlikte siz bu fırsatı değerlendiriyor olacaksınız. Bazılarınız ülke dışına çıkacak. İşte bu sanki yeni bir yere gitmenin tecrübesizliği içerisinde yaşanan güzel duygular da harmanlanacak. Tedbirli davranmakta fayda var. Bu sebepten yanınızda giyeceğiniz kıyafetinizden tutun da evraklarınıza kadar her şeyiniz tamam olsun. Eksik hiçbir şeyiniz olmasın. Evet, şimdi size aşk konularında çok ümit veremeyeceğim. Çünkü Eylül ayında asıl sizin önemli olduğunuz bir döngü yer alacak. Müdahalelerin hayatınızda devam ederken kalbinizin kırılacağını, bu beklenmeyen tavır ve davranışlar karşısında, yani onun bana bu şekilde davranmasını hiç beklemiyordum. Neden benim kalbimi kırıyor sürekli? İşte siz neden izin veriyorsunuz? Neden insanların sizin kalbinizi kırmasına sürekli izin veriyorsunuz? Çünkü siz kendinizden fazla değer veriyorsunuz. Bunu anlayacaksınız Eylül ayında ve bu kırgınlıkların artık olmamasına yönelik çabalar içerisine girişeceksiniz. Kehanet kartlarım sizin için ne diyor sevgili Başaklar, bakalım. Bu Merkür Retrosu sizin burcunuzda daha detaylı hayatınızda aslında çalışmalar yapacağınızı ve özellikle retro bitimine doğru harekete geçmek için önünüzdeki 10-15 günlük fırsatı çok iyi değerlendireceğinizi görüyorum. Bakalım kehanet kartım sizin için ne diyor? Neptün. Hayaller ve gerçekler arasında seçim yapma gücü bana ait. Şimdi şöyle ki, evet, hayallerle birlikte yola çıkacaksınız ama gerçekleri görerek yola devam edeceksiniz. Bu seçimi söylediğim gibi kişisel alanınızda kimliğinizle ilgili hayallerinizin yeteri kadar yıkılmasından sıkılmışlık durumu içerisinde hayaller mi gerçekler mi diye seçim yapacak ve o şekilde de harekete geçeceksiniz. Bir şekilde aldanmalardan da uzak durun lütfen. Kendinize çok değer verin çünkü siz önemlisiniz. Unutmayın, siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar da herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi davranın. Sevgilerimle şifalar olsun.